Güzel şeyler anlatacaksın. Havalimanı yapıyoruz, köprü yaptık. Elhamdülillah milli milli gelirimizi yükselttik. Anneannelere maaş veriyoruz, dullara maaş veriyoruz, sosyal yardım yapıyoruz. Çalışmayanlara altı ay, altı ay maaş veriyoruz. E tamam, bunları yapıyorsunuz. Biz de biliyoruz bunları, bunları yaptığınızı. İnkar etmiyoruz ki bunları. on senedir diyoruz ki sosyal anlamda Türkiye'nin başına gelmiş en güzel şey AK Parti'dir. on senedir bunu söylüyoruz. Sosyal anlamda, gelişmişlik anlamında, ekonomik anlamda Türkiye'nin başına gelmiş en güzel şey AK Parti'dir.
O hümeze ve lümeze olan o karakterdeki adamlar malı biriktirmeyi ve saymayı çok severler.
Bundan
اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَعْلَهُ وَعَدَّدَهُ. O yüzden malı sevdiği için, dünyayı sevdiği için hicret, dünyayı sevdiği için cihat, dünyayı sevdiği için infak, bu gibi ağır ameller münafığa ağır gelir. Bunlar ağır şeylerdir. Mesela Peygamberin bir hadisi vardır, hep umre bablarında zikredilir. Yani belki bu hadisi benden önce umre babında duydunuz ve işittiniz. Medine pisi temizi birbirinden ayırır. Mesela Medine'nin faziletini anlatırken de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı umre ve hac rehberleri vardır. Bu hadis vardır. Yani Medine böyle faziletli bir yerdir, güzel bir yerdir de o sözün bir söylenme sebebi var. Ben sahabeden bir örneği iki ders önce nakletmiştim ki sahabe Mekke'deyken bir taşın altına girdiler. Acaba kaldırabilir miyiz dediler. Acaba münafıklar kaldırabilir miyiz dediler. Sahabe diretiyorken baktılar, titrettiler, altına geldi, ellerini soktular. Ah, kalkabiliyormuş, bari biz de tutalım, biz de ucundan kaldıralım dediler. Sonra baktılar ki kalkmayacak, gerisin geri döndüler. Dediler bunlar bu taşı kaldıramaz. Biz ne zaman ki o taşı diyor yerden biraz kaldırdık. O anda diyor ne oldu? O anda münafıklar dediler ki bu taş kalkıyor, haydi altına girelim. Tam o sırada diyor peygamber bize hicreti emretti ve Medine pisi temizi birbirinden ayırdı. Temizlerin hepsi malı bıraktılar. Temizlerin hepsi hicrete çıktılar Allah yolunda. Pisler hepsi geride kaldılar. Dünya ağır bastı, para ağır bastı, dünyevi şehvetler, istekler, arzular hepsi ağır bastı, oturdu kaldılar. O yüzden diyor Medine pisi temizi birbirinden ayırır aleyhissalatü vesselam. Yani kastı hicret pisi temizi birbirinden ayırır. Yani kastı cihat, kastı Allah yolunda infak pisi temizi birbirinden ayırır. Nasıl bileceğiz yoksa? Ben de şeklen sakallıyım. Abi de sakallı, abi de sakallı, abi de. Görüntüde aynı şeyler konuşuluyor. Zahir hep aynı ama batınları bilen tek bir merci var. O da yerlerin ve göklerin gaybını bilen Allah subhanahu ve teala azze ve celle.